Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda sizlerle e, cinsel gücü arttıran bitkileri paylaşacağız. Evet değerli canlar, kainat aslında başlı başına bir şifa eczanesidir. Şifalı bitkiler cinsel yaşamda da etkili oluyor. İşte bu video konumuzda cinsel gücü arttıran doğal bit- afrodizyak bitkileri sizlerle paylaşacağız. Bunlardan birisi ginseng'tir. Çin'de ilaç yapımında kullanılan ginseng hormonal sistemi uyarır, erken yaşlanma sürecini yavaşlatır ve göz ardı edilemeyecek derecede iyi hissettiren bir afro- afrodizyaktır. Rezene bitkisi. En eski afrodizyaklardan olan rezeneden her gün bir parça alırsanız cinsel gücünüz artar. Rezenenin tohumundan çay yaparak da içebilirsiniz. Lavanta. Salata ve yemek soslarına konan birkaç damla lavanta cinsel yaşamınızı güçlendirir. Karanfil tanesi. Doğal afrodizyakların en güçlülerinden biri olan karanfil tanesi yorgunluğa iyi geldiği gibi afrodizyak etkiye de sahiptir. Haşhaş tohumu cinsel performansı arttıran bir afrodizyaktır. Arı poleni. Son yıllarda afrodizyak olarak kullanılan polenin yapısında belli ölçüde testosteron ve diğer cinsiyet hormonları bulunuyor. Ayrıca içerisinde birçok vitamin, mineral ve amino asit bulundurmaktadır. Zencefil. Yüzyıllardır duyguları harekete geçirmek için hazırlanan içkilerin karışımında kullanılan zencefil, insanı daha ateşli yapar. Kanı sulandıran ilaç yapımında kullananların dikkatli olmaları gerekiyor. Yani kan sulandırıcı gibi bir takım ilaçlar kullanıyorsanız dikkat etmeniz gerekiyor. Ayrıca fazla tüketildiğinde bağırsakları rahatsız eden bir e, yan özelliği vardır. Yemeklerde baharat olarak kullanabilirsiniz. Balla karıştırıp yiyebilirsiniz. Bir hafta veya on gün kadar kullanabilirsiniz. Daha fazlası sıkıntılıdır. Tarçın İştah açıcıdır. Sinirsel rahatlık veren bir kokusu vardır. Gaz söktürücü ve antiseptik özellikleri vardır. Afrodizyak olarak da kullanılır. Kışın içilen bitki çaylarına konulabilir. Tarçın yağı hoş kokusundan dolayı masaj yağı olarak da kullanılmaktadır. Hardal.
Cinsel bezlerin işleyişini hızlandırdığı için afrodizyak bir etkiye sahiptir. Süsen. Süsen kökü tozu her iki cins içinde güçlü bir afrodizyak etkiye sahiptir. Yasemin. Likörleri kokulandıran harika kokulu yasemin çiçeği etkili bir uyarıcıdır. Meyan kökü. Meyan kökünden elde edilen toz maden suyu ile karıştırılınca kadınlar için çok etkili bir afrodizyak haline dönüşür. Vanilya. Merkezi sinir sistemine etki ederek kokusuyla uyarıcı etki yaratır ve afrodizyak etkisi yüksektir. Roka. Bolca demir ve C vitamini içeren roka, al yuvarları için iyidir. Ayrıca cinsel gücü de arttıran bir afrodizyaktır. Maydanoz. Yemeklere lezzet katan maydanoz, cinsel yaşama da yemeklere kattığı kadar bir lezzet katar. Kekik. Güçlü etkileri olan kekik özellikle erkeklerde uyarıcı bir özelliğe sahiptir. Arı sütü. Cinsel bezleri geliştiren arı sütünün etkileri kısa zamanda hissedilebildiği gibi aynı zamanda çok etkili bir afrodizyaktır. Sevgili canlar, şimdi bunlar neye göre oluyor ve bunlar neye göre bir etkileşim içerisindeler? Biraz bu konuda yin yang enerjisinden size bahsetmek istiyorum. Yin ile yang denildiğinde akla gelen amblem siyah ile beyaz renklerinden oluşmaktadır. Amblemdeki kavis sonsuz döngüyü, değişimi anlatmaktadır. Yin ve yang artı ve eksi değerlerin sembolleridir aslında. Yang güneşi, erkeği, açık renkleri temsil eder. Yin ise dişiyi, geceyi ve koyu renkleri sembolize eder. Her ikisi de birbirini tamamlamaktadır ve biri olmadan ötekinin de var olabilmesi mümkün değildir. Her ikisini de anlamlı kılan aralarındaki zıtlığın bir bütün haline gelmesidir. Çünkü inanışa göre her şey ancak ve ancak zıttıyla varlık kazanabilir. Böylelikle her yinin içinde bir yang, her yangın içinde de bir yin vardır. Ve hem yin hem de yang birbirlerine dönüşen bir enerjiye sahiptirler. Evet değerli canlar, cinsel e, isteği arttıran, afrodizyak etkiye sahip olan e, bitkilerin paylaştığımız videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olabilirsiniz. Bir başka sağlıklı yaşam konusunda buluşana dek hoşça kalın.